Şimdi buradan bence artık hisseciler için, evet artık borsaya gelelim bence.
Borsaya geçelim. Hisselere geçelim. Aynen öyle. Biz aynen endekse bakalım.
Önce BIST 100'le başlayalım.
Şimdi son zamanlarda borsadaki yabancı oranımız %41'lere kadar düştü. Yani 41'lere kadar geldik. Her geçen gün küresel piyasalarda, özellikle borsalarda alım fırsatını biz bir türlü değerlendiremiyoruz maalesef. Tabii bunun da başlıca sebepleri var. İşte birincisi risk, ikincisi güven sorunu. Bunlar olduğu sürece de yabancı yatırımcı tarafından hiçbir şekilde borsamıza paranın girmeyeceğini düşüncesindeyim. Biz bugüne kadar hep şunu söylüyorduk. İşte döviz karşılığı hep ucuz. Yani maalesef artık TL karşılığı da ucuz yani hisse senetlerinin. Sadece döviz karşılığı değil. Yani baktığımızda artık hızlı bir şekilde eğer ki ibre tersine dönerse, biraz güven ortamı aşılanırsa, işte CDS ya da risk durumumuz biraz piyasa için olumlu bir hava yaratırsa, o zaman hızlı bir borsa rallisi görebiliriz. Bunu çünkü bakıldığında hem döviz karşılığı artık TL karşılığı da ucuz diyoruz. Yani bu tabiri kullanıyoruz. Bu noktada alım için bir fırsat olarak değerlendirilebilir borsa yatırımcıları için. Tabii burada yayının başında da ifade ettiğimiz gibi hani bu sene borsa kazandırmadı dedik ama oysa ki sektör bazlı, hisse bazlı kazandıran kağıtlar var. Keza yayınladıklarımız da vardı. Hatta yıl içerisinde hatırlarsan en son maviyi özellikle belirtmiştim. Altını çize çize.
Evet.
Yani 43'lerden şu anda 70'li fiyat seviyelerinde hareketini sürdürüyor. Bakıldığında birkaç ay gibi bir süreç içerisinde bu hareketini sağlıyor. Benzer örnek kağıtlar da var. İşte paylaştıklarım da var. Seninle yaptığımız yayınlarda da ifade etmiştik falan.
Biz
Buyur, buyur.
hisse tarafında gerçekten o seri halde yaptığımız yayınlarda hakikaten müthiş güzel hisseleri analiz etmiştik. Hakikaten senin bu konuda dediğim gibi Twitter'dan takip etsinler. Benim YouTube'umda izleyenler de tamamen böyle Nesim bu konuda şey, hani hem çok mütevazi bir taraftan da gerçekten bunu kalpten yapıyor yani.
Teşekkür ederim.
Hani öyle bir şeyi de yok bunu yaparken. Yani kendi bilgisini paylaşıyor. Faydalananlar faydalansın arzusunda. Yani bu da tabii ki insanların ilgisi ona bu anlamda para kazandıkları vakit geri dönüşü o tabii ki ayrı bir, ya bizim işimizde şey yok çünkü hani bazen hakikaten zaten bizler hani işimizi yaparken böyle aman hani vardı ya öyle WhatsApp gruplarında dolaşan hisseler falan. Bizler öyle insanlar değiliz. Finansı çok kurumsal yerlerde yapıyorsanız, bu sektörde hep böyle firmalarda olmuşsanız sizin bir yatırımcıyı bu anlamda yönlendirmeniz, yani öz sermayesi olmayan işte şudur budur diye kulaktan dolma hisselerle işlem yaptırmanız mümkün değil. Bizler yabancıların alım yaptığı şirket hisselerine bakarız. Tamamen dediğim gibi Nesim'in spesifik kendisini araştırdığı, dolayısıyla analiz ettiği, orada bir teknik olarak fırsat gördüğü hisseler oluyor. Onları zaman zaman yine kendi sosyal medyasında, Twitter'da paylaşıyor ağırlıklı olarak.
Dolayısıyla hakikaten bu mavi jeans de çok hatta o gün seninle de haberleştik. Ya inanılmaz dedim yani yayında yapmıştık. Hatta ben de YouTube ekibinden istedim özellikle paylaşalım diye. Bak ne kadar güzel bir analiz yapmışız bizi izleyenler. Dediğim gibi lütfen kendi analizinizden, kendi süzgecinizden bu söylediklerimizi lütfen geçiriyor olun. Bunlar bizim şahsi fikrimiz. Dolayısıyla yatırım kararlarınızda risk yapınız uygun değilse böyle yine de bizi dinliyor olup da hareket edip ondan sonra da bir de şöyle yazmayın yani. Aa biz aldık ama olmadı. O zaman yapmayacaksın yani ya kendi bilgini yukarı çekeceksin ya da bu mesajı atmayacaksın, bu yorumu yazmayacaksın. Dolayısıyla ben
Şöyle küçük bir bilgi paylaşayım burada istersen.
lütfen.
Hem söylediklerine de katkı sağlamış olur. Bugün bir arkadaşla işte görüştük. Kayseri'den bir arkadaş, takip eden bir arkadaş. Son 2 yıldır benim paylaşmış olduğum bütün kağıtları hem not etmiş hem de işte almış, satmış zamanında. Şunu söyledi bana her kağıt için ayrı ayrı özellikle notlarını çıkartıp tek tek okuyarak. Sabırlı olsaymışım söylediğin kağıtların hepsi hemen hemen aynı seviyelere, belirtmiş olduğun seviyelere geldiler. Yeter ki sadece biraz sabır ve vade. Yani ben de işte ben bekleyemedim, sabredemedim. Söylemiş olduğun kağıtların birçoğu da gelmiş oldu diyor. Tabii ben bütün kağıtları an ve an 7/24 ekranın başında izlemediğim için an ve an hani hangi fiyat seviyelerini gerçekleştiğini göremiyorum. Teknik olarak sadece paylaşıyorum. Kendi portföyümde ayrı kağıtlar vardır. Onları zaten özellikle de altını çize çize de belirtiyorum. Yani 2 yıl içerisinde belki yüzlerce kağıt paylaşmışımdır. Analizini yapmışımdır. Birçoğu hemen hemen söylemiş olduğum seviyelere geldi diye geri dönüş yaptı.
Ama en zoru bizim işimizde disiplin. Yani bunu söylerken mesela şimdi söyledin ya sabırlı olmak. Sen şimdi hisse düşerken ve sen de eğer kârdaysan sabret bakalım. Hani hem düşecek hem de kârdasın. Aman Allah'ım şey gibi işte mesela bu altıncılar nasıl şimdi 500 hani diyelim ki 540'tan satmış ama diyelim ki bizim söylediğimiz zaman aldı. Hadi gelsin sene başında bizim söylediğimiz yerlerden 440'lardan gelmiş almış olsun. 530'dan da satmış olsun. Normalde acayip karlı yani 440'tan aldı 530'dan sattı.
Evet.
Ama şöyleyiz biz. Ya 550'ye gitti.
Yeah.
Allah ya Rabbim 550'ye gitti. Saadet Hanım 550'ye gitti bu. Aynı şeyi hissede de yapıyorlar. Aa kağıt oraya gitti. Orada çünkü bir telaşlanıyor. Ha bir de tam tersini düşünelim. Yani hani elindekini sattı. Bir de yerine koyabilme stresi de var. Daha da yukarı gidecek diye bu sefer iyice panik oluyorlar. Almaması gereken yerden alıyor bu sefer. Dolayısıyla hani teknik olarak sen de yorum yaparken çok konsantre oluyorsun tabii söylediğin hisselere. O anda o analiz esnasındayken onların paylaşıp sonra bir baksınlar yani şirkete hangi sektörde iş yapıyor.
Tabii kendileri bir baksınlar bu noktada.
Zaten büyükleri konuşuyoruz zaten. Bence şimdi buradan Petkim'e geçelim mi?
Teknik olarak endekse değinmedik. Hemen değineyim istersen.
Pardon, pardon doğru.
Teknik olarak şimdi seviyelere hiç değinmedik <laughs> endekse.
<laughs> Söyledik. Tamam, tamam, pardon, pardon, çok haklısın.
Şimdi tamam. Şimdi teknik olarak özellikle Merkez Bankası'nın değişikliği sonrası biliyorsun o zaman 1-2 gün boyunca sert satışa maruz kalmıştık Mart ayında. Bu satış sonrası toparlanan endeks böyle bir simetrik üçgen ve yükselen kanal içerisinde bir hareketini sürdürüyor. Ve bu kanalın içerisinde hareketini sürdürmeye de devam ediyor. Geçen hafta Perşembe gününde özellikle o simetrik üçgen formasyonu da yukarı attı. Yani simetrik üçgenin özelliği yukarıya da aşağı kırılması durumunda yönünü belirlemiş oluyor. Bakıldığında simetrik üçgene göre yön yukarı olarak karşımıza çıkıyor. Yukarıda 1514 önemli direnç noktası olarak karşımızda. Onun üzerindeki kapanışlar 1547 ve 1585'leri üzerine taşıyabilir. Geri çekilmelerde ise 1459 destek noktası, 1420 endeks için stop olacağımız seviyedir.
Evet.
Buradan Petkim'e geçelim.
Pozitif.
<laughs> Pozitifiz. Hemen Petkim'e geçelim. Petkim Nisan 2020'den bu yana uzun vadede bir megafon görünümlü bir teknik görünümü var şu an için. Bu görünümün içerisinde hareketini sürdürüyor. Son günlerde tekrar işte bir geri çekilmeden sonra yükseliş trendine giren Petkim ilk direnç noktası 6.66. Yani 6.66 önemli bir nokta olarak karşımıza çıkıyor. 6.66'nın üzerindeki kapanışlar hızlıca bizi 7.60'a taşıyabilir. Orta ve uzun vade için benim Petkim hedefim 8.25. Aşağıda ise 6.15 destek noktası. Oraya kadar geri çekilmeleri normal karşılamalı. 6.15'in altında 6.04 bizim stop olacağımız nokta. Burada 6.04 aynı zamanda 100 günlük üstel hareketli ortalama olduğu seviyedir. Burası bizim stop olacağımız nokta. Teknik göstergelerden MACD stokastik al sinyali vermektedir. Petkim için.
Evet. Yıldızı peki Petkim. <laughs>
Petkim bu arada yorumlarda şöyle gözüme takıldı. Az önce Petkim'i soranlar da olmuştu özellikle de. <coughs> Hemen bir diğer kağıda geçelim. Türk Traktör. Türk Traktör'de geçen
8 beklemeye devam yazmış Müjgan Hanım. 8 beklemeye devam. 8 değil mi o? Görüyorum. 8 beklemeye devam demiş.
beklemeye devam demiş. Türk Traktör bir diğer kağıdımız. Türk Traktör için de geçenlerde yine bir paylaşımda bulunmuştum. Benim özellikle bu sene hani gözde kağıtlardan olabileceğini düşündüğüm kağıtlardan bir tanesi Türk Traktör.
Hissenin son 3 yıllık geçmişine bakıldığında aktif karlılık rasyosu yıllık olarak 13.23 olarak karşımıza çıkıyor. Hani sektörün üzerinde. Dediğim gibi geçtiğimiz günlerde de paylaşmıştım ve doların yukarı yönlü gitmesiyle de ciddi anlamda olumlu etkilenen bir kağıt. Şu an görünüm bu yönde. Tabii detaylı şeyine bakmak lazım. Kasasındaki TL, dolar ya da borçluk durumuna bakmak gerekiyor. Teknik olarak ise şuna bakmak gerekiyor. Mart'taki o borsadaki sert satış, yani Merkez Bankası Başkanı'nın değişikliğiyle sert satış sonrası toparlanmayla beraber aslında endeks tarafı toparlanma yaşanıyorken Türk Traktör aşağı yönlü hareketini sürdürdü. Ta ki işte geçtiğimiz günlerde bu düşen trendi yukarı kırana kadar. Yukarı kırdıktan sonra bir alım fırsatı başladı Türk Traktör için. Yukarıda 1870 önemli bir direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor. Onun üzerindeki hareket bizi 199'a götürür ve ardından da 214'e götürebilir. 180-70'e doğru hareket son günlerde oluşmuş olduğu bir çanak formasyonun tamamlaması niteliğini taşımaktadır. Yani bu çanak formasyonu tamamlarsa asıl gitmek isteyeceği hedef 214 olarak karşımıza çıkıyor. Geri çekilmede ise 165-70 destek, 160 ise stop olacağımız nokta Türk Traktör için kısa vadedeki hareketleri buraları izlemek gerekiyor.
Evet. Bu arada ben bu her senin Türk Traktör dediğim vakit böyle kalbim şey oluyor. Ben bu hisseyi sene 2020 Mart bu hisse beni zengin edecekti. Ben bunu böyle yıldızlı pekiyle dedim ki bunu portföye almam lazım. O zaman da yani yanlış hatırlamıyorsam herhalde 40'larda filandı. Çünkü yani malum işte bu pandemi mandemi falan buna çok yarayacak diye analiz etmiştim Türk Traktör'ü. O kadar üzüldüğüm hisselerden bir tanesi ki böyle hani gider ve arkasından <laughs> bakarsın. Ben böyle giden şeye üzülüyorum yani şu anda.
Bu arada
Müthişti yani.
çok pardon, 2020 yayınlarımızın içerisinde Türk Traktör yayınlarımız da vardı. Yani yayınların içerisinde vardı.
Var var. Evet evet.
Benim Twitter hesaplarım da hala duruyor. Mesela işte 50'li, 60'lı, 80'li fiyat seviyelerinde işte o zamanlar 123 fiyat hedefini çok iyi hatırlıyorum. Yani 80'lerdeyken 123 fiyat hedefim var diye paylaşmıştım. Yayında da bir yayınımızda da değinmiştik sanırım.
Biz ama muhtemelen ama geçen sene böyle Temmuz Ağustos falan yayınıydı. Sanki böyle 2020 Temmuz Ağustos seneler önce falanmış gibi geliyor bana ya. <laughs> Yani ay çok gündem yoğun. Haber akışından vallahi sanki Bir sene önce yani bir sene diyeceğim ama gerçekten sanki böyle hafızamda böyle seneler önceden bahsediyormuşuz gibi yani 2020 değil yani bir sene öncesi. Evet hatırlıyorum o zaman ama 80-90'lı seviyelerdeydi analiz ettiğimizde 120'ler diyorduk.
Evet.
Ben böyle gene yıldızlı peki koymuştum. Hoş böyle Türk traktör dediği zaman böyle kalbimin bir kenarı şey yani hüzünlü bu kağıdı fark edip.
Bence şimdi bir yıldızlı peki koy bence şimdi de.
Tamam. <laughs> 214 dedim değil mi? Vay vay vay.
Şu anki asıl hedefi 214 olarak karşıma çıkıyor benim teknik olarak. Dediğim gibi az önceki fiyat seviyelerine bir daha değineyim istersen çok geçmeden hemen. Bir saniye sayfayı hemen tekrardan çevireyim. Evet, 180-70 burada önemli bir direnç noktası. 180-70'in üzerinde 199 ve 214 sırasıyla hedefler olarak karşıma çıkıyor. Asıl o oluşturacağı çanak formasyonuna göre gitmek isteyeceği hedef fiyatı ise 214.
Harika.
Eğer olası satışlarda ise 165-70 destek, 160'da stop olacağımız nokta.
Evet. Geçtik buradan Medical Park. <laughs> Medical Park değil mi?
Medical Park
Ya ben hep böyle şey muzur işler geliyor benim aklıma ya. Böyle yani Medical Park ya gerçekten. Böyle şehir hastaneleri dedi de Sayın Tayyip Erdoğan'ın kabine toplantısında konuşmasını dinledim. Vallahi çok manidar bir konuşmaydı. Dedi ki vallahi artık dedi kapıcıların altında bile dedi araba var dedi. Yani ne fakirliğinden bahsediyorsunuz demeye getirdi.
arabalar var dedi. Evet.
Ekonominin ne kadar iyi olduğundan bahsetti. Ben de dedim ki ya bu ülkede gerçekten ya hani pandemiden bir şey olmadıysa şeyden olacağız yani kederimizden. <laughs> Kederimizden olacağız yani.
Giderim bizden oldu.
Gene hastaneye düşeceğiz, gene faydası var ya. Neyse, Medical Park'ta devam edelim efendim.
Tamam. Hemen Medical Park açtım. Medical Park son günlerde oluşturmuş olduğu bir bayrak formasyonu olarak karşıma çıkıyor. Bayrak formasyonuna göre de hedefi 30 TL olarak karşıma çıkıyor benim. Tabii hedefe giderken de önemli olan güçlü direnç noktası 26.60. Yani 26.60 üzerindeki hareket bizi 30'luk fiyat seviyesine götürebilir. Aşağıda ise 25.40 destek noktası, 24.94 ise stop loss olacağımız seviyedir. Bakıldığında teknik göstergelerden stokastik, DMI, CCI güçlü bir şekilde al sinyali veriyor. MACD ve RSI ise bu nokta nötr olarak karşıma çıkıyor. Bu fiyat seviyelerine göre takip edilmeli. Medikal biraz önce de ifade ettiğim gibi asıl hedef fiyatı bayrak formasyonuna göre 30 TL şu an için.
Vallahi yıldızlı yıldızlı pekiyle <laughs> hisselerimizin hepsi yıldızlı yıldızlı.
Peki.
Evet. Geçtik. Şimdi Coca-Cola var.
Aynen öyle. Coca-Cola son 3 aydır özellikle daralan bir alanda aşağı yönlü hareketini sürdürüyordu. Yani bu hareketin sonucunda oluşturmuş olduğu yukarı yönlü hareket, fiyat hareketiyle beraber bir bat formasyonu oluşturduğunu gösteriyor. Bat formasyonuna göre de 81.60, yani 100 günlük üstel hareketli ortalamanın üzerinde ilk hedef, yani 81.60'ın üzerindeki hareket bizi 84.30'a götürebilir. İlk hedef olarak karşımıza 84.30 çıkıyor. 81.60'ın üzerindeki kapanışlar aynı zamanda düşeni yukarı kıracağı anlamına geliyor. Çünkü bir düşüş trendindeydi Coca-Cola'da. Şu an gördüğüm kadarıyla bu düşeni yukarı kıracağı anlamına geliyor. Ve alımların da güçlü olduğunu gösterir bu noktada. Bunu ifade etmiş olur böylece. 81.60'ın üzerindeki hedefler sırasıyla da az önce söylediğim gibi 84.30 ilk hedef, sonrasında ise orta ve uzun vade için biraz 88.70, 93.85 ve 100.20 bizim takip edeceğimiz sırasıyla hedeflerdir. Aşağıda 80.30 destek noktası, 80.30'un altındaki kapanışlarda ise 77'li fiyat seviyesine kadar alım fırsatı değerlendirilebilir ama 77 stop noktası, çünkü 77'nin altındaki kapanış bizi bu sefer 70'li fiyat seviyelerine, hatta biraz daha altına 65'li fiyat seviyelerine götürebilir.
Evet. Ben bir tane hisse sorsam olur mu? Çok da soran oldu.
Tabii.
<laughs> Çok da soran olduğu için bu arada.
Hangi?
Bu yoktu. Yani bu böyle içimden geldi. Var ya öyle bir. Ereğli'yi soracağım. Bu arada efendim tabii ki
Bu arada ses geliyor, anlamadım, çok pardon. Bir daha.
ha şey sordum. Ereğli'yi sordum.
Ereğli.
Evet.
Bakın.
Orada grafiği açarken ben yine reklamlar reklamlar. Bak bunu hiç yapmıyordum, yapıyorum. Ekonomide Saadet YouTube'a abone olunuz. Mr. Nesim'i Twitter'dan takip ediniz. Böyle linkler çıkıyor ya, benim YouTube'da da böyle çıkıyor. Ekonomide Saadet YouTube'a hem abone oluyorsunuz hem bildirimler açıyorsunuz. Bizim tabii bunu Twitter'da ve sosyal medyada özellikle anlık olarak paylaşımlarımızı takip etmek isteyenler Twitter'da, Instagram'da, Twitter'ı bile artık daha aktif kullanmaya başladım. Eskiden o kadar kullanmıyordum. Instagram hoşuma gidiyordu. Ama Twitter'da aktif kullanıyorum. Mr. Nesim'in de paylaşımlarını Twitter'dan takip edebilirsiniz. O da böyle kalbinden kopup gelen hisse analizleriyle <laughs> hissecileri mutlu etmeye çalışıyor. Kötü ağlara düşmeyin diye böyle işi ehil ellerde size yayınlar yapmaya çalışıyoruz. Bu yoktu. Gerçekten içimden geldi Ereğli listesi.
Hemen,
Ama sorularda vardı. Bakabildin mi?
evet, hemen açtım önümde. Daha önce de zaten üzerinde çalışmıştım ben Ereğli'nin de. <coughs> Çok pardon. Şimdi Ereğli ile ilgili şöyle Bakıldığında özellikle teknik seviyelerden yukarıda takip edeceğimiz noktalar, bizim ilk aşmasını bekleyeceğimiz nokta 20.82, daha önce görmüş olduğu fiyat seviyesi. Oralara kadar yukarı yönlü hareketini sürdüreceğini ama 20.82 güçlü bir direnç noktası. Onun üzerinde bir kapanış sağlarsa o zaman takip edeceğimiz nokta hemen şöyle baktığımda 23.78 olarak karşımıza çıkıyor. Fakat biraz hani orası güçlü bir direnç noktası olduğu için tekrardan oradan bir geri çekme ya da bir düzeltme yapabilir. Olası geri çekilmelerde ise 18.98'e kadar normal karşılamak lazım. Oralara kadar bir alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Aşağıda ise olası bu 18.98'in de altında kapanışlar sağlarsa, hatta şöyle söyleyeyim, biraz daha uzun vade bekleyenler için ya da beklemek isteyenler için 17.72'ye kadar bile bu kağıt beklenilebilir. Ama 17.72'nin altı tekrardan farklı bir senaryo, farklı bir kanala götürür bizi. Daha doğrusu bu kanalın bandına göre de tekrardan 16 fiyat seviyelerini göstereceğini ifade ediyor burada şu an teknik olarak. Ama benim burada ilk izleyeceğim, ilk takip edeceğim nokta yukarıda 20.82'yi kırıp kıramayacağıdır. 20.82'yi kırarsa ilk hedefim benim yukarıda 23.78 olarak takip edeceğim noktadır Ereğli için.
Ağzına sağlık. Evet efendim, bu akşam yine bir saati tamamlıyoruz.
Teşekkür ederim.
Gerçekten Mr. Nesim'e çok teşekkür ediyorum. Lütfen YouTube'da şöyle bir şey istiyorum. Buradaki istiyorum çünkü hakikaten hasta olmasına rağmen yayın yapıyoruz bu akşam. Özellikle şunu istiyorum. Hatta karşılıklı bir şey yaparız. Bir sonraki yayında kriptolarımı yoksa tamamen hisselerimi sizlerden gelen analiz edelim. Bununla ilgili soralım. Oradan bize gelen dönüşlere göre bir sonraki yayını sadece hisse veya sadece kripto şeklinde, yani bir tane daha bir tane daha yaparız elbette. Onu yaptığı diye öbürünü yapmayacağız ama ilk yapacağımız yayını hisse üzerine mi yoksa kriptolar ve altcoin'lerdeki teknik seviyeleri konuşacağımız bir yayın mı olsun? Lütfen bu yayını YouTube'dan izleyenler yorumları yazarlarsa ben de biliyorsunuz vakit buldukça hakikaten sizlere geri dönüş yapmaya gayret ediyorum. Bu akşam lütfen dediğim gibi yani mümkün olduğunca böyle tadında bırakmaya çalışıyorum. Bizi böyle affetsinler. Katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Nesim, gerçekten çok teşekkür ediyorum geldiğin için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Umarım faydalı bilgiler sağlamışızdır arkadaşlara. Dediğim gibi yani hisse tarafım benim özellikle teknik tarafım, ben fırsat buldukça kendim paylaşıyorum. Sosyal medyalarımda olsun, Twitter adresim, işte Instagram adresimde olsun. Ama bundan sonraki süreçte özellikle de işte kripto ya da hisse ya da diğer yatırım enstrümanlarından analiz isterlerse ona göre bir anket açarsak akabinde Bu tarz yayınları yine sürdürürüz beraber inşallah.
Bu yayın YouTube'da yayınlansın. Ben orada şey yapacağım. Hemen paylaşımda Twitter'da da yer vereceğim. Instagram'da da soracağım. Hangisini bundan sonra öncelikli olarak istiyorlar? Hisse mi, kripto mu? Ona göre sıralamayla hemen bir sonraki hafta hangisini arzu ediyorlarsa o yayını yaparız. Belki direkt YouTube'dan yaparız.
O
Biraz böyle değişiklik yapmak istiyorum. Hep böyle aynı formatta gitmeyelim istiyorum. Hakikaten tekrar çok teşekkür ediyorum. İzleyenlere bence yayının başından beri katılanlara da çok faydalı oldu.
Rica ederim. Teşekkür
Ağzına sağlık Nesim. Geldiğin için tekrar teşekkürler. Herkese iyi akşamlar.
ederim. İyi akşamlar.
Görüşmek üzere.